Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle yedinci sınıf Türkçe dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav örnek senaryo sorularının çözümünü gerçekleştireceğiz. Birinci senaryo ile başlayalım. Annem buzdolabından kıpkırmızı kocaman bir elma çıkardı. Ağzımızı sulandıran elmayı meyve bıçağıyla ikiye böldü. Bir parçasını bana, diğer parçasını ise kuzenime verdi. Elmamızı yiye yiye parka gittik. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerin bağlamdaki anlamlarını tahmin ederek yazınız. Bu soruda altı çizili olan kelimelerin anlamlarını cümlelerden hareketle tahmin etmemiz istenmekte. Kelimelerin sözlük anlamlarına baktığımızda çıkarmak, birinin veya bir şeyin çıkmasını sağlamak, çıkmasına sebep olmak, bölmek, bir bütünü iki veya daha çok parçaya ayırmak, taksim etmek anlamlarında olduğu görülmekte. Tahminlerimiz de kelimelerin sözlük anlamlarına doğrudan ya da dolaylı olarak değinen nitelikte olmalı. Doğru cevabımızı kelimelerin sözlük anlamlarına en yakın şekilde belirleyebiliriz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri oysaki başka bir deyişle özellikle ilk olarak son olarak ifadelerinden uygun olanı ile tamamlayınız. Son yıllarda fazla kitap okuyamıyorum. Gençliğimde kitaplar elimden düşmezdi. İnsan güzel konuşarak karşısındakini ikna edebilir. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Bu soruda verilen dil unsurlarından uygun olanlarla cümleleri tamamlamamız beklenmekte. Birinci cümleyi incelediğimizde son yıllarda fazla kitap okuyamıyorum ifadesinin olumsuz olduğu görülmekte. Gençliğimde kitaplar elimden düşmezdi ifadesinin ise olumlu olduğu görülmekte. Dolayısıyla olumsuz bir ifadeyi olumlu bir ifadeye dönüştürmüş. Yani düşüncenin yönünü değiştirmiş. Aradaki boşluğa düşüncenin yönünü değiştiren bir dil unsuru gelmeli. Oysa ki ifadesi buraya gelmesi gereken uygun ifadedir. Cümle şöyle olacak. Son yıllarda fazla kitap okuyamıyorum. Oysa ki gençliğimde kitaplar elimden düşmezdi. İkinci cümleye baktığımızda insan güzel konuşarak karşısındakini ikna edebilir. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Her iki ifadenin birbirini destekleyen anlamlar içerdiği görülmek. Dolayısıyla verilen boşluğa bu desteği sağlayacak bir dil unsuru gelmekte. Başka bir deyişle ifadesi burası için uygun bir seçim olacaktır. İnsan güzel konuşarak karşısındakini ikna edebilir. Başka bir deyişle tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır şeklinde cümleyi tamamlayabiliriz. Hava çok sıcaktı. Pencerenin önünde dalgın dalgın etrafa bakınıyordum. Ansızın bir araba gürültüyle evimizin önünde durdu. Kafamda uçuşan hayaller o anda yok oldu. Bu parçadaki birleşik yapılı fiili bularak farklı bir cümle içinde kullanınız. Değerli arkadaşlar, bu soru iki aşamadan oluşmakta. Birinci aşamada parçadaki birleşik yapılı fiili bulmamız gerekiyor. İkinci aşamada bulduğumuz bu fiili farklı bir cümle içerisinde kullanmamız bekleniyor. Cümlede geçen yok oldu ifadesi birleşik yapılı bir fiildir. Şimdi örnek cümlemizi inceleyelim.
Okulun bahçesinde oynadığımız top bir anda yok olmuştu. Yok olmak fiilinin her iki cümlede de benzer anlamda kullanıldığı görülmekte. Sizler de söz konusu fiili farklı cümlelerde kullanıp soruyu cevaplayabilirsiniz. Saydam cam içinde döne döne yükselen, beyaz veya renkli kıvrımlarıyla hemen göze çarpan Çeşmi Bülbül, cam sanatının en özgün tekniklerinden biri. Osmanlıca'da bülbülün gözü anlamına geliyor. Bir düşünceye göre bu adı bülbülün gözündeki çizgilerden almış olabilir. İlk cam ustalarının yanına eğitim alması için gönderilen bir Mevlevi dervişi tarafından on dokuzuncu yüzyılın başlarında Osmanlı topraklarına getirilmiş. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar Beykoz'daki cam atölyelerinde yapımına devam edilmiştir. Bu parçanın konusunu yazınız. Parçayı incelediğimizde metnin tamamında Çeşmi Bülbül ile ilgili bilgi verildiği görülmekte. Dolayısıyla metnin konusu metnin konusu bir cam sanatı tekniği olan Çeşmi Bülbül'dür arkadaşlar. Güneş batmak üzereydi. Engin bir yeşilliğin arasında ufuklar alev alev yanıyordu. Bembeyaz, sevimli istasyon evinin önünde durduk. Önümüzden bir grup asker geçti. Hepsi de bir kalıptan çıkmış gibi uzun boyluydu. Bu parçada kullanılan anlatım biçimlerini bulup sebebiyle yazınız. Bu parçada bir olay aktarıldığı için öyküleme vardır. Şöyle yazacağız. Olay anlatıldığı için öyküleme. Aynı zamanda görülmekte ki varlıklar niteleyici özellikleriyle ifade edilmiş. Dolayısıyla betimleme söz konusu. Şöyle devam edelim. Varlıklar niteleyici özellikleriyle tanıtıldığı için betimleme. Betimleme kullanılmıştır. Doğru cevabımız budur. Bir olay anlatıldığı için öyküleme, varlıklar niteleyici özellikleriyle tanıtıldığı için betimleme kullanılmıştır şeklinde yazacağız. Teknolojinin faydalarıyla ilgili üç veya dört cümleden oluşan bir paragraf yazınız. Yazınıza yabancı dilden alınmış olan icat kelimesinin yerine Türkçesini kullanınız. Bu soruda kısa bir metin yazmamız isteniyor. İcat kelimesinin Türkçe karşılığını kullanmamız bekleniyor. İcat kelimesinin Türkçe karşılığı buluştur. Yani yazacağımız metnin bağlamına uygun olacak şekilde buluş kelimesini de kullanmamız gerekmekte. Şimdi örnek metnimizi inceleyelim.
Teknolojinin gelişmesiyle insan yaşamı oldukça kolaylaşmıştır. Örneğin eskiden günlerce süren yolculuklar artık saatlerle ifade edilmektedir. Sağlık alanında çeşitli buluşlar insanların hizmetine sunulmuştur. İnsanlar kilometrelerce uzaktaki sevdikleriyle cep telefonları sayesinde kolayca iletişim kurmaktadır. Gördüğünüz gibi metin konuya uygun ve verilen kelimenin Türkçe karşılığını içermekte. Sizler de istenen nitelikleri taşıyan farklı paragraflar yazarak bu soruyu yanıtlayabilirsiniz. Ek fiilin iki temel işlevi bulunmaktadır. Bu işlevlerden birincisi isim soylu kelimeleri cümlede yüklem yapmak, ikincisi ise basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapmaktır. Bu bilgiden hareketle aşağıdaki cümlelerde ek fiilin kullanıldığı işlevleri verilen boşluklara yazınız. Cümleleri tek tek inceleyelim. Şehir merkezindeki koskoca binada kimsecikler yoktu. Bu cümleye baktığımızda yoktu kelimesinin isim olduğunu görmekteyiz. Tu ise ek fiil olarak karşımıza çıkmakta. Dolayısıyla birinci cümlede isim olan bir kelimeyi cümlede yüklem haline getirdiği görülmekte. Dolayısıyla birinci cümlede ek fiilin isim olan bir kelimeyi cümlede yüklem haline getirdiğini görmekteyiz. İkinci cümleye bakalım. Ara sıra sözlük okumak kelime dağarcığını geliştirmeye katkı sağlıyormuş. Hemen burada bulduk yüklemimizi. Sağlıyor, sağlamak fiil, yor kipeki, muş ise ek fiildir. Dolayısıyla biz burada ek fiilin basit zamanlı bir fiili cümlede birleşik zamanlı hale getirdiğini görmekteyiz. İkinci senaryo ile devam ediyoruz. Gökbilimci Galileo Galilei yedi Ocak bin altı yüz onda teleskobunu gökyüzüne çevirdiğinde İtalya'nın Padua kenti üzerinde uzanan berrak gecenin içinde ağır ağır yol alan bir ışık noktası gördü. Baktığı bu nokta Jüpiter'di. Gezegene kendisinden çok daha küçük olan dört yıldızın eşlik ettiğini hayretle fark etti. Bu olay gökteki tüm cisimlerin dünyanın etrafında döndüğünü varsayan yerleşik anlayış ile Galileo'yu ciddi anlamda karşı karşıya getirecekti. Altı çizili deyimin bu parçaya kattığı anlamı yazınız. Burada bizden altı çizili deyimin anlamını belirlememiz isteniyor. Karşı karşıya getirecekti deyiminin rakip etmek, düşman etmek anlamlarına geldiği görülmekte. Bu anlamlara doğrudan veya dolaylı olarak temas eden yanıtlarınız doğrudur. Aşağıdaki kelime ve kelime gruplarının zarf görevinde kullanıldığı cümleler yazınız. Zarfların cümleye kattığı anlamları belirtiniz. Yalnız, sabah, ileri, ne kadar? Sırasıyla örnek cümleler yazalım ve bunları inceleyelim. Bursa'ya kadar yalnız gitmiş. Yalnız kelimesi burada durum anlamı katan bir zarf görevinde kullanılmıştır. Ustalar musluk tamiri için sabah gelecekmiş. Sabah kelimesi bu cümlede zaman anlamı katmıştır.
Gözleri daima ileri bakar. İleri kelimesi burada yön anlamı katmıştır. Bu sınavdan geçmek için ne kadar çalışmıştınız? Ne kadar ifadesi burada soru anlamı katmıştır. Sizler de farklı cümleler kurup zarfların cümlelere kattığı anlamları örnekteki gibi belirtebilirsiniz. Aşağıda verilen cümlelerdeki anlatım bozukluklarının sebeplerini yazınız. Birinci cümle, okulun bütün gerekli ihtiyaçları tarafımızca karşılanacaktır. İkinci cümle, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını iki bin yirmi üç tarihinde coşkuyla kutladık. Birinci cümlede gerekli ve ihtiyaç kelimelerinin aynı anlamda olduğu, yani bir kelimenin gereksiz olarak kullanıldığı görülmekte. Dolayısıyla anlatım bozukluğunun sebebi gereksiz sözcük kullanımıdır. İkinci cümleye baktığımızda Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını iki bin yirmi üç tarihinde coşkuyla kutladık. Bu cümlede yıl kelimesinin yerine tarih kelimesinin kullanıldığını görmekteyiz. Dolayısıyla anlatım bozukluğunun sebebi yanlış sözcük kullanımı olarak karşımıza çıkmaktadır. İyi hikayeler kahramanlarıyla birlikte okurunu da hayali bir seyahate çıkarır. İyi hikayeleri diğerlerinden ayıran en önemli farklılık bu yolculuğun kahramanı nasıl değiştirdiğidir. Önemli olan varacakları hedef değil, üzerinde yürüdükleri yollardır. Bu nitelikte hikayeler her yol ayrımında acaba hangi yöne dönecekler sorusunu bize sordurur. Ayrıca iyi hikayeler kahramanın karşısına çıkabilecek engelleri öğrettiği gibi onların hangi çabalar sonucunda aşıldığını da öğretir. Çünkü aşılan her engel kahramanı olgunlaştırır. Bu parçada asıl vurgulanmak istenen nedir? Yazınız. Parça incelendiğinde iyi hikayelerin kahramanı bir seyahate çıkardığı, onu değiştirdiği, bu süreçte ona bir takım şeyleri öğrettiği ve kahramanı olgunlaştırdığı, dolayısıyla kahramanla birlikte okuyucuyu da aynı süreçten geçirdiği vurgulanmakta. Dolayısıyla bu parçanın asıl vurgulanmak istenen yargısı, iyi hikayeler kahramanlarını, dolayısıyla okuyucularını olumlu yönde değiştirir ve onları olgunlaştırır diyebiliriz. Dünya üzerinde yaklaşık on bin kuş türü olduğu biliniyor. Bu türlerin bin üç yüz yetmiş üç tanesinin nesli tehlike altında. Türkiye'de düzenli üreyen ve kışlayan kuş türü sayısı üç yüz elli yedi. Nesli tehlikede olan kuş türü sayısı ise otuz beştir. Dünyada ve ülkemizde nesli tehlike altında olan kuş türleriyle ilgili birbirinden farklı koruma çalışmaları yürütülüyor. Bu parçada kullanılan düşünceyi geliştirme yollarını sebebiyle birlikte yazınız. Değerli arkadaşlar, düşünceyi inandırıcı kılmak için istatistiki bilgiler verilmiş. Yani dolayısıyla sayısal verilerden yararlanma söz konusu. Aynı zamanda son cümlede dünyada ve ülkemizde nesli tehlike altında olan kuş türleriyle ilgili birbirinden farklı koruma çalışmaları yürütülüyor cümlesinde kıyaslama yapıldığı için de Karşılaştırmadan faydalanılmıştır diyebiliriz. Aşağıda bir hikayenin serim ve düğüm bölümleri yer almaktadır. Çözüm bölümünü hikaye türünün özelliklerini göz önünde bulundurarak iki üç cümle ile tamamlayınız. Tamamladığınız hikayeye uygun bir başlık koyunuz. Serim. Emre ile Okan okuldan arkadaşlardı. Emre, karşı tepenin eteklerinde yer alan köyde oturan arkadaşı Okan'ı doğum günü olduğu için ziyaret etmeye karar verdi. Düğüm. Emre yola koyuldu. Yolun dönemecinde küçük bir tepenin önüne gelmişti. Dönemecin karşısında iki üç çınar ağacı ile bir çeşme vardı. Tepenin eteğini dönünce sarp bir yokuş gördü. Buradan çıkamam diye düşündü. Dinlenmeye karar verdi. Çözüm. Şimdi çözüm bölümü için oluşturulan örnek metni okuyalım. Biraz dinlendikten sonra sarp yokuşu çıktı ve Okan'ın köyüne vardı. Okan'a hediyesini verip güzel vakit geçirdiler. Akşama doğru Okan'la vedalaşıp köyüne döndü. Örnek cevabın metnin türüne ve konuya uygun olduğu görülmekte. Şimdi metnin tamamını göz önünde bulundurarak uygun bir başlık belirleyelim. Sizler de metnin türüne ve konusuna uygun şekilde metni tamamlayıp yine metne uygun farklı bir başlık belirleyebilirsiniz. Milletimiz davranışlarında ve gayretlerinde sarsılmaz bir bütünlük gösterdiği için başarılı olmuştur. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözünü destekleyen ve en fazla üç cümleden oluşan bir parça yazınız. Yazınızda anlam bütünlüğünün olmasına dikkat ediniz. Arkadaşlar, bu soruya göre Mustafa Kemal Atatürk'ün verilen sözüyle aynı doğrultuda olan, aynı yönde olan kısa bir metin oluşturacağız. Şimdi cevaba bakalım. Mustafa Kemal Atatürk bu sözüyle çalışmanın önemli olduğunu belirtmiştir. Başarılı olmak için çok çalışmak gerekmektedir. Çalışan milletler her zaman gayretlerinin karşılığını almıştır. Sizler de istenene uygun farklı cümlelerle kendi yanıtınızı oluşturabilirsiniz. Ek fiilin iki görevi bulunmaktadır. Birincisi isim soylu kelimeleri cümlede yüklem yapmak, ikincisi ise basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapmak. Ek fiilin bu görevlerini örnekleyen birer cümle yazınız. Şimdi istenene uygun birer örnek cümle yazalım ve bu cümleleri inceleyelim. Ziya Gökalp Atatürk'ün etkilendiği fikir adamlarından biridir. Değerli arkadaşlar, baktığımızda yüklem biridir. Biri kelimesi isimdir. Dir ek fiildir. Dolayısıyla birinci örnek cümlemizde ek fiil isim soylu bir kelimeyi cümlede yüklem yapmış, yani isteneni vermiş olduk. Atatürk Ziya Gökalp gibi fikir adamlarından etkilenmişti. Cümleye baktığımızda etkilenmişti yüklem, etkilenmek fiil, miş kipekimiz, ti ise ek fiildir. Dolayısıyla ek fiil ikinci cümlede basit zamanlı bir fiili birleşik zamanlı hale getirmiş. Dolayısıyla isteneni karşılamakta. Sizler de farklı örneklerle istenene uygun cümleler yazabilirsiniz. yedinci sınıf Türkçe dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav örnek senaryo sorularının çözümünü tamamladık. Görüşmek üzere.